Efendim merhaba, yeni bir Farsça dersine daha hoş geldiniz. Bugün sizlerle Farsça'da gereklilik kipi hakkında konuşacağız. Gereklilik kipi nedir? Nasıl gereklilik kipini çekimleriz? Bu konunun üzerine değineceğiz Farsça'da. Bayed diye bir fiilimiz var. Bayed. Bayed kesinlikle anlamda. Yapmalıyım, etmeliyim, gitmeliyim, görmeliyim derken kullandığımız bir kelimedir. Bayed ve fiilin önüne gelir. Bayed berevem, bayed berevi, bayed bereved, bayed berevim, bayed berevid, bayed berevend. Gördüğünüz gibi gitmeliyim, gitmelisin, gitmeli, gitmeliyim, gitmelisiniz, gitmeliler. Berevem de reften fiilin başına böyle B getirdiğiniz zaman emir çekimi oluyor. Gideyim, gidesin, gide, gidelim, gidesiniz, gideler söylemek için berevem'i kullanabiliriz. Berevem, berevi, berevet, berevim, berevid, berevend ya da bayet berevem ya da beguyem, beguyi, beguyed, beguyim, beguyid, beguyend. Goften fiili vardı ya. Onun başına B getirdiğimiz zaman beguyem. Tabii şunun da farkında olmamız gerekiyor. Farsçayı öğrenirken efendim film mutlaka seyretmemiz gerekiyor. Dizi seyretmeden, film seyretmeden, müzik dinlemeden Farsçayı öğrenmemiz, Farsçaya hakim olmamız, konuşacak düzeye çıkmamız mümkün değildir. Çünkü Farsça yüzlerce yıldan beri yazılan bir dil olduğu için, yani asırlardan beri, antik dönemde yazılmış, günümüzde yazılmış. O yüzden yazımla konuşma biraz Farsçada farklı oluyor. İstanbul Türkçesi gibi yazdığımız gibi konuşmuyoruz Farsçayı. Şimdi berevem diye yazıyoruz. Yazışta bu şekilde, bu yazımıdır. Bu Farsçada bayet berem, bayet beri, bayet bere, bayet berim, bayet berin, bayet beren gibi söylenir. Anladınız mı? Yani konuşmada birazcık harflerden birkaçı düşebiliyor. Mesela yazımda bayet beguyem ama konuşurken bayet begem, bayet begi, bayet bege, bayet begin, bayet begin, bayet begen gibi söylüyoruz. Söyleyişte bu söyleyişle yazım arasındaki farkı iyi zihninize oturabilmesi için izleme yapmanız gerekmektedir. Bayet kelimesi yalnız başına da kullanılabiliyor. İlla ki bir fiille kullanılması gerekmiyor. Kesinlikle anlamında kullanılıyor. Mesela begem, söyleyeyim mi? Bayet, bayet begi. Ya da işte ketap behunam, kitap okuyayım mı? Bayet, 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 bayet. Yani böyle vurgulu vurgulu bir iki defa tekrar ettiğinizde güzel güzel anlamlar çıkıyor oradan. Kesinlikle, kesinlikle, tabii, tabii. Aynen, aynen gibi tercüme edebiliriz. Aynen anlamında Farsça kelime hangisidir derseniz dekik kelimesi var. Dekik.
Bunu İstanbul Türkçesinde edebi metinlerde dakik diye görürsünüz. Farsçası telaffuzu dakik. Fehmidi, dakikan fehmidem. Aynen anladım. Güzel mi mesela? Hube, iyi mi? Dakikan. Dakikan. İyi. Sonra günlük konuşmada omran diye bir kelime var. Omran ömür kelimesinden geliyor. Türkçedeki ömür kelimesinin Farsçası omr. Omran. Hayatta anlamında. Olumsuz. Yapar mısın? Hayatta yapmam. Farsçası omran. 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 Değil mi? Bak birebir var. Yani Türkçe'de olan günlük konuşmadaki birçok kelimenin Farsçası birçoklarıyla mevcut. Farsça'da bunu izleme yaptığınız zaman öğreneceksiniz, fark edeceksiniz. Farsçanın inceliklerini kimsenin bir şey demesine gerek kalmadan öğreneceksiniz. Birleşik zamanlar, bir sürü birleşik zamanlar, zamanların da kendi içerisinde bir sürü çeşitleri var. Bunlar anlatmayla, ezberlemeyle size vakit kaybettirir, sizi gerilettirir. En iyisi siz dinleyerek de bu konuları öğrenme yolunu tercih ederseniz çok daha iyi olur diyorum ben. Vurguluyorum. Bayad negah konid. Yani izleyin. Bayad temaşa konid. İzlemeniz gerekiyor. Temaşa etmeniz gerekiyor. Bayad guş konid. Dinlemeniz gerekiyor. Bayad negah konid. Bakmanız gerekiyor. Negah kerden. Bayad bebinid. Görün. Bakın. Temaşa konin. Bayad temaşa konin. Bayad guş konin. Bayad guş bedin. Guş konin dinleyin. Guş bedin kulak verin. Böyle efendim saygılar sunuyorum. Bayet fiilini ezberleyin. Bunlarda farklı farklı çekimlerini yaparsınız kendi içinizde. Bu gereklilik anlamında melimalı anlamı veriyor. İngilizce can. Fransızca peur. Peur. Pardon. Görüşürüz.